Onlar benim.
Benim.
Alacağım onları senden.
Benim.
Alacağım. Yağız görmeden bunları hemen saklayayım dolabına. Yağız bunları bulamaz.
Babacığım gördü. Siyamiye ben ayayım. Şimdi siyamiye ama baktı. Bu burada. Bakın.
Yağız.
Bu kim diyor?
Yağız burada mıydı ya? Slime'larımı aldı yoksa? Ah, dört tane vardı burada. Üç tane kalmış. Kesin aldı bu. İçeriye gitti saklandı bu kesin. Hemen alayım oynamadan. İçeride de yok. Dolap açık. Bir tane kalmış slime. Üç tanesi kayıp. Nerede bu çocuk ya? Kapının arkasına mı sa- Hmm, burada yok. Nereye saklandı? Beşiğinde mi acaba? Ses geldi. Buldum seni. Çadırındasın. Sen mi aldın? Gel buraya. Ya gel buraya. Yakaladım slime canavarını. Benim onlar.
Benim.
Onlar benim.
Benim.
Alacağım onları senden.
Yapma.
Alacağım.
Benim.
Ver onları çabuk. Ver onları çabuk. Gel buraya. Getir onları. Getir onları. Getir onları buraya. Getir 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 getir. Benim slime'larım onlar. Benim slime'larımı alıyor hem de kaçıyor ya. Allah Allah. Tamam, anlaşma yapalım mı? Birlikte oynayalım o zaman. Tek başıma oynayacaktım, yakaladı ya slime'ları.
Ben de olmayacağım.
Tamam, hadi gel mutfakta oynayalım birlikte. Açalım mı? Aha, bak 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 Yağız. Bak Yağız, seni görebiliyorum buradan. Hoho! Yaşasın.
Aa,
Bak bak geliyor, kocaman olacak Yağız bu. Oley, çok güzel oldu bu.
aa, çok güzel.
Bak bak Yağız, bak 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 kocaman oldu ya. Uuu, kocaman oldu. Düşecek düşecek. Ah, düştü. Hadi bir kere daha yapalım. Bir daha yapalım mı? Hadi bir daha yapalım. Yağız bak açıyorum. Bak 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 bak. Kocaman oldu.
Aa,
Bak bak Yağız nasıl güzel oluyor bak. Uhu.
ben de başlayacağım.
Uhu.